Mehdi gelecek ve imanı zayıf olanların kurtulma şansı yok. Bir kardeşimiz direkt böyle hüküm verdi.
Şimdi o cümle çok yanlış. Biraz da bu işte şeytanın algı operasyonundan dolayı böyle oluyor. Mehdi ve yanındakiler neredeyse böyle hani hep böyle nasıl tasvir edilmiş? Uçan kaçan kişiler. E, hatasız neredeyse mübarek peygamber seviyesinde böyle bir e, algı oluşturulmuş maalesef. Neden bu algı oluşturdu bu algıyı şeytan? Çünkü gelip gördüğü zaman ya kafasındaki algıyla bağdaşmayan insanlar görünce ha bura ora değil herhalde desin ki dönsün. Bu algıyı veriyor şeytan. Ama samimi bir Müslüman eğer hadislere bakarsa, hadisleri incelerse ki buraya gelenlere biz bu şeyleri, farkları da anlatıyoruz. O zaman e, durumun öyle olmadığını anlar. Mesela aslında İslam ümmetinin Kur'an'daki tarifi nedir biliyor musunuz? Hatta daha önceki kitaplarda, İncil'deki, Tevrat'taki tarifleri şu şekilde anlat, anlatılmış. Önce zayıf olan bir başağın gittikçe güçlenmesi ve dimdik durması şeklinde anlatılmış. Yani önce zayıf imanla, zayıf şeyle başlayan ümmeti Muhammed'in sonradan mükemmel, hatta devamında ne diyor? Çiftçiler ona baktığı zaman hoşuna gider. Öyle bir ekin olur ki bu şekilde bir tarif verilmiş. Ama dikkat ederseniz baş tarafını nasıl vermiş? Zayıf imanı olan, yani zayıf o başlayan cılız şeyin, e, başağın güçlü ve dimdik durması misallendirilmiş. Bununla misallendirilmiş ümmeti Muhammed. Demek ki başta nasıl böyleyse sonra da böyle olacak. E, o iman zayıflığı olan, o şey zaafı olan insanların bir araya gelmesiyle, birbirine omuz vermesiyle, o yüreklerdeki o kardeşliğin, kaynaşmanın olmasıyla her şey değişmeye başlayacak. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü ne diyor Allahu Teala? Allah'a isyan etmekten sakının ve sadıklarla beraber olun. Herkes ben bozuğum ama iyi insanlarla beraber olayım düşüncesiyle buraya geliyor mu? Bitti. İşte o düşünce onu o kötü ortamdan, şey ortamdan sıyırdığı zaman o iman yavaş yavaş gelişmeye başlar.
Evet.
Ben inanmıyorum ki buraya bir kardeşimiz gelsin, bir sene mesela kalsın, desin ben ilk gün geldiğim gibi aynı kişiyim. Hiçbir ilerleme bende olmadı diyorsa o biraz e, aşırı tevazudur herhalde. <laughs> İlla ki olmuştur, kendisinin haberi bile olmasa çok şey değişmiştir. Biz e, bunu kardeşlerimizden hemen hemen hepsi de hissetmiştir. Ama tevazu gereği belki söylemezler, o başka. Bunu söyleyelim. Evet, imanı zayıf olanların kurtulma şansı yok demişsin ama imanı zayıf olanlar sadık olduğu zaman Allah yolunda ya Rabbi ben senin günahkar kulunum, zayıf imanlı, aciz bir kulunum ama ben sana sığındım, benim elimi sen tut, benim başka kimsem yok dediği zaman Allahu Teala onu buraya nasip ettikten sonra o kişinin birdenbire durumu değişiyor.
İnşallah bu şekilde bakmamız lazım olaya. Yoksa eğer şu kişi çok teheccüd kıldı, bak bu ne kadar böyle takvalı görünüyor. E, o orada olmadığına göre demek ki bu yol doğru değil şeklinde bir zihniyete gittik mi maalesef büyük hata yaparız. İnşallah bu fark anlaşılmıştır.
İnşallah. Ben artık soru sormayacağım çünkü Kudüs kan ağlıyor, Myanmar, Doğu Türkistan kan ağlıyor demiş kardeşimiz.
Haşim kardeşim, seni daha önce seninle telefonda konuşmasaydık farklı bir cevap verecektim ama telefonda konuştuğumuz için seninle biraz daha farklı cevap vereceğim. Az bir şey kalbin kırılabilir, hakkını helal et. Ee, telefonda konuştuğumuz için söylüyorum bunu. Sen eğer gerçekten de e, timsah gözyaşı dökenlerden değilsen e, ve bildiğimiz gibi Müslümanlara yapılan bu zulümlerden e, ızdırap duyuyorsan, neden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gidin, koş, koşun, sürünerek dahi gidin dediği o sancağın altına toplanın dediği sancağın altına neden gelmiyorsun? Eğer gerçekten de sen e, bu konuda samimiysen yapman gereken şey şudur. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Mehdi Aleyhisselam geldi. Ben de bu ayrıcalıklı zamanda yaşıyorum. Ben hemen gidip onun sancağının altına katılayım. Bu konuda artık vakit kaybedecek gibi değil. Her an ümmetin kan ve gözyaşı akıyor. Ben burada halen ne duruyorum demen lazım. Sen oturduğun yerden bunu söylediğin zaman bana biraz ne geliyor? İşin edebiyatında biri olduğun düşüncesi geliyor. Seninle telefonda da konuşmasak biraz daha farklı cevap verecektim. Onun için inşallah kıymetli kardeşim işin edebiyatında olma. Buraya gelen kardeşlerimiz Allah yolunda biz hatalıyız, eksiyiz, günahkarız ama Allah'ın bize verdiği canımız, malımız ona feda diyerek geldiler. Neden o e, biat eden kardeşlerimiz gibi o on beş bin civarı olan kardeşlerimizin arasına sen de katılmıyorsun? Neden gelmiyorsun? Ve gelmediğin halde neden böyle biraz timsah gözyaşı diyeceğimiz tarzdan cümleler kullanıyorsun? Bir şey ifade etmiyor ki bu sözler. Yani bugün her Müslümanların başına bir sıkıntı geldiğinde birçok kimsenin, birçok liderin işte kınama mesajlarından bir farkı kalmıyor ki. Ümmeti namusuna tecavüz ediliyor. Biz kınamanın derdindeyiz. Ümmete yapılmayan şey yok. Çocukların başına bombalar düşüyor. Biz sadece kınamakla yetiniyoruz. Keşke bu kınamayı da yapmasak diyeceği geliyor insanın bazen. Onun için kardeşim gerçekten de sen o kan ağlayan yerler için üzülüyorsan çoktan buraya gelmen gerekirdi. İnşallah kendini test et. Buraya geldiğin zaman ben anlayacağım ki sen gerçekten bunlarla ilgili üzüntü çekiyorsun. Yoksa o timsah gözyaşından başka bir şey olmaz. Timsah gözyaşı nedir biliyor musun kardeşim? Onu da izah edeyim. Timsahlar çok aç kaldığında kendi yavrusunu yermiş, yalandan da ağlarmış. İşte onun için timsah gözyaşı diyorlar. İnşallah biz de kendi e, nasıl diyelim ümmeti Muhammed'e acıdığımızı söyleyerek onların bir yandan da e, zulme seyirci kalarak kendi evladını yiyen o timsah konumunda olmayalım inşallah kardeşim.
İnşallah.
Bir şey merak ediyorum. İsrail'e neden tek kelime etmiyorsunuz?
Burada seni haklı görüyorum kardeşim. Gerçekten biz İsrail'e tek kelime etmiyoruz çünkü çok kelime ediyoruz. Tek kelime etmiyoruz. Sürekli kelime ediyoruz ama sen yeni katıldığın için herhalde haberin yok. Bizim e, İsrail en çok e, konuştuğumuz konuların başında. Garkat ağacı dediğimiz zaman bunun İsrail'le alakalı olduğunu bilmen lazım. Belki o konudaki hadisi bilmiyorsundur ama Garkat ağacına doğru yola çıkılacak zaman gelecek misiniz diyoruz ya burada. İşte o İsrail demektir. O hadis-i şerifte arkasına saklanacakları ağaçtır. İşte biz orayı kastediyoruz. Bazen ismen de İsrail diyoruz. Bazen Siyonist diyoruz. Siyonistlerin idarecileri kimler? İsrail. Ama sen sadece İsrail'i İsrail biliyorsan, Siyonistleri İsrail'den ayrı bir şey biliyorsan, küreselciler kelimesini İsrail'den ayrı bir şey biliyorsan, inşallah bu konuda biraz kendini geliştir diye biz de sana bir teklifte bulunalım inşallah.
İnşallah. Diğer bir soru. Madem Mehdi gelmiş diyorsunuz, yapsın görevini o zaman.
Şimdi burada da bu kardeşimiz de direktman suizanla giriş yapmış. Evet. Kardeşim Mehdi gelmiş görevini yapmadığını nereden biliyorsun? Sen buraya geldin mi? Sen onun çıktığı zamandan itibaren, ilk videosunu, ilk çıkış videosunu yayınladığı zamandan itibaren neler yaptığını biliyor musun?
Bilmiyorsun.
Mesela sen onunla beraber gidip de o zaman daha o zamandan bildiği kıtlık için, ümmete tedbir almak için senin gibi insanların cahil, gafil kalması dolayısıyla o kıtlıktan bir haber olmalarını, olacaklarını bildiğinden sizler için tedbir almak e, babında gidip de tarla sahipleriyle görüşüp kardeşim buraları biz ekelim, kıtlık geliyor, çoluk var, çocuk var, sadece siz dağıtın, istiyorsanız biz dağıtalım diye, hatta işi ne kadar iyi, ciddi aldığını anlaman için söylüyorum, traktör dahi alındığını biliyor musun? Ama ne oldu? Ümmet demek ki layık değilmiş. Layık olmadığını her haliyle belirttiği için yapamadık onu. Bak şu anda da her tarafta artık kimse kıtlığı inkar etmiyor. Kimsenin pek kıtlık gelmiyor, kıtlık yok dediğini duymuyorum. Bu sonda özellikle şeylerde var ya, havada artık hep yaz ya.
He.
Her tarafta doğru dürüst e, memlekette yağış yok.
Yağmur yok, kar yok. Evet.
E şimdi kimsenin pek kıtlık değil dediğini duymuyorum. Hatta girip videolara bakın, dünya kadar şey kıtlıktan bahsediyor. Bazıları tabii nazikçe söylüyor. Gıda krizi diyor. Ne fark eder? Gıda krizi kıtlık değil mi?
Evet.
E şimdi dolayısıyla sen e, bu soruyu e, sorman tamamen bir suizan olmuş oluyor kardeşim.
Meh- Mehdi Aleyhisselam'ın ordusu nasıl olacak?
Şimdi buradaki <clears throat> orduyu bazen e, kasti olarak soruyorlar. E, ordu kelimesini kasti olarak sormalarına binaen şöyle diyelim. Şu anda Mehdi Aleyhisselam'ın destek verdiği ordu Türkiye ordusudur. Ee, Suriye'deki Özgür Suriye ordusudur. Sürekli daha önceki videolarında da vardır. Biz manevi olarak bu orduya destek verdik diyor Allah'ın izniyle. Ve bu da sürecek.
Ha efendim şu hata varmış, bu hata varmış, ordunun şu yanlışı varmış. Hatasız kul olmaz. İlla ki bazı yanlışlar, bazı eksikler vardır ama bunlar e, giderilemeyecek yanlışlar değildir. Bu yanlışlar zaman içinde giderilecek. Nihayetinde dikkat edersek bu millet e, sancağın düştüğü yerde e, yerden kalkacağı bir millettir. Onu sancağa düştüğü yerden kaldıracak bir millettir. Onun için bu hatalar zamanla telafi edilir. Ediliyor da. Hani buraya Mehdi Aleyhisselam'ın yanına gelen, onun kardeşleri olmak üzere yanına gelen insanlar nedir? E, ne yapmış oluyor? İşte buradan anlamamız lazım. Bunlar ona destek vererek devlet millet bütünleşmesi olan, gerçekten de Türk Silahlı Kuvvetleri dediğimiz orduyla, onun istihbaratıyla omuz omuza e, Melhame-i Kübra'da nereye yürümüş olacak? Hadis-i şeriflerde bu da var. Hani o yüzden bu ordusu kelimesini bilmiyoruz, e, kınamak açısından söylemiyorum. Belki iyi niyetle kullanmıştır kardeşimiz. Ama sanki devlet içinde devlet gibi bir manada inşallah kullanmamıştır. Bu ordu zaten bizim ordumuzdur. Türk ordusu zaten bizim ordumuzdur. Askeri bizim askerimizdir. Bizim hiç buradan mesela ordumuza, e, askerimize, polisimize kafir diyen ol, dediğimizi gören oldu mu? Tam tersi biz öyle söyleyenlerin ağzının payını sürekli veriyoruz. Onlar bizim ordumuzdur. Eksikleriyle, hatalarıyla beraber. Polis bizim polisimizdir. İstihbarat bizim istihbaratımızdır. Bu ülke bizim ülkemizdir, bu vatan bizim vatanımızdır. Onun için ayrıca sanki farklı bir ordu gibi değil de şöyle söylenmesi lazım bu cümlenin. Mehdi'nin kardeşleri nasıl olacak desen daha güzel olurdu. Mehdi'nin kardeşleri Allah'ın izniyle bu orduyla birlikte omuz omuza devlet millet bütünleşmesiyle işte o Haçlıların, Ehli Salip'in İstanbul'u kuşatmasından sonra onların rüsvay olup orada yenilgiyle dönmelerine vesile olacak inşallah. Sivil bir hareket olarak, askerin yanında olan bir hareket olarak onları mağlup edecek. Melhame-i Kübra böyle kazanılacak. İnşallah yeterli olmuştur.
Biat etmek kölelik değil mi anlamı?
Biat etmek kölelik e, olsaydı biz şöyle demiş olurduk Allah muhafaza. E, sahabe-i kiram Peygamberimize biat etti. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ve diğer bütün sahabeler, aşere-i mübeşşereler hepsi köle oldular ona. Onun kölesi oldular. Yani böyle demek bilmiyorum bir Müslümanın söyleyeceği bir şey midir? Bütün sahabeye köle demiş oldun. Hür insan kabul etmemiş oldun sen. Eğer bu manada diyorsan, e, yani sorun biraz tuhaf olduğu için böyle cevap veriyorum. İnşallah bu manada değildir.
Böyle diyorlar, ne dersiniz desen daha doğru olurdu. Biat etmek kölelik değildir kardeşim. Tam tersi e, biat etmenin anlamı ben Allah Resulü'nün vaat ettiği, anlattığı kişiyi gördüm ve ben ona gelip katıldım. Allah yolunda ne gerekiyorsa yapacağım demektir. Manası budur biat. Bunun neresi kölelik? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme cansiperane e, cihatlar sırasında önüne geçen, onu bir şey olmasın diye uğraşanlar hep köleleri mi sayılıyor onların? Yanlış düşünüyor. Kim onu sana söylemişse yine de senin söylediğini e, düşünmeyerek cevap vermiş olayım. Kim söylemişse çok hatalı bir cümle söylemiş sana kardeşim.
Evet. Münir Hocam şu an aslında çok fazla biatlar arttı. Hani telefonu.
Evet.
Şimdi izleyiciler hani bazen yayında iki üç geliyor. Bak geçen akşam canlı yayında kırk beş tane biat geldi.
Evet.
Şimdi kardeşlerimiz bilmiyorlar. Arka planda da biatlar oluyor mu telefonda?
Aynen günde iki defa, üç defa değişiyor her gün sayısı ama Allah'a şükür biatler oluyor. Devamlı oluyor.
Elhamdülillah.
Yani beklemediğimiz kadar artmaya başladı bu sonda.
He, onu soracaktım.
Yani ilk çıkışımız gibi değil. İlk çıkış, çıktığımız zaman, ilk anlatmaya başladığımız zaman azar azar, aralıklı bir şekilde oluyordu. Şimdi neredeyse biat olmayan günümüz yok. Yani biat olmayan günümüz neredeyse yok.
Kesinlikle. Peki bu e, son zamanlarda böyle iman ehlinin artması ve katılımların çoğalması aslında bir şeyin alameti mi?
Aynen habercisidir. Çünkü hadis-i şerifte artık Melhame-i Kübra'nın yakın olduğunu gösteren bir işarettir. Örnek olarak şu hadisi verebiliriz. Diyor ki e, kaim zincir tamamlanmadan çıkmaz.
Evet.
Zincir tamamlanması nedir ya e, diye sorulunca da diyor ki zincir tamamlanması on bin kişi olmasıdır diyor. Yani tabii bunu da geçen de izah ettiğimiz gibi o on bin kişi ya ben sadece uzaktan selam gönderirim, dua isterim, başka bir şeye karışmam diyen türden olanlar değil. Mesela dediğimiz gibi örnek garkat ağaçların arkasında saklananların üzerine gidilecekse gün gelip de halifem de böyle bir emir verirse işte yerinden kalkabilenler kastediliyor burada. Allah yolunda. Veyahut da Melhame-i Kübra'nın örnek İstanbul'un Ehli Salib'in elinden alınması için bir emir verildiği zaman devlet millet dayanışması adına kalkıp da oraya gelenler kastediliyor. Yoksa ben burada oturmaya devam edeceğim diyenlerle ilgili değil. Yoksa öyle baktığımız zaman şu anda da Allah'a şükür sayımız on beş bini geçmiş durumda.
Evet. Allah razı olsun Münir amca.
Cümlemizden inşallah.
Yani bazen düşünüyorum nasıl bir dönemdeyiz subhanallah.
Evet.
Yani o kadar alim dua etti. Allah'ım beni Mehdi'ye ulaştır. Allah'ım ne olur beni Mehdi'ye ulaştır. Bizim gibi günahkarlara kaldı bu iş ya. İnşallah sonuna kadar da ayaklarımız ve kalbimiz sabit olur.
Şu an bu davayı inkar edenler neyi inkar ettiklerini bilmiyorlar Münir amca.
Aslında bunu anlatan bir ayet-i kerime de var. Allah'ın rahmetini onlar mı taksim ediyor diye bir ayet-i kerime var. Gerçekten Allah rahmet edeceği zaman kime rahmet edeceğini hiç kimse karar veremez. Bir insan çok ibadet ehlidir ama ben havalı bir şekilde başkalarına küçümser bir şekilde bakıyordur. Allah onu bu davaya nail etmez. Ama kendini e, günahkar görüp ya Rabbi ben e, ne yüzle mahşere çıkacağım diye üzülen insana da Allahu Teala bu kapıyı açar. Allahu Teala'nın e, nasıl diyelim kudret elindedir olay. Başka da hiçbir izahı yok bunun.
Allah razı olsun.